Kanalıma hoş geldiniz dostlar. Türkiye'nin önde gelen enerji şirketi Galatawind da bilançosunu açıkladı ve biz de bu o bilançoyu inceleyeceğiz ama öncesinde şöyle bir Galatawind neler yapmak istiyor, iki bin yirmi dörtte neler yapmış, bir finansal tablolarını da inceleyeceğiz. Bakalım neler yapmış, iki bin yirmi beş beklentileri nasıldır? Bunları değerlendireceğiz arkadaşlar. Kısacası bu bir Galatawind iki bin yirmi dört ve iki bin yirmi beş yıllık değerlendirmesi olacak diyebiliriz sevgili dostlar. Şimdi e, Türkiye yenilebilir enerjide hala bir e, büyüme potansiyeline sahip. Öncelikle bunu söyleyeyim. E, Avrupa'da beşinci yenilebilir enerji e, gücüne sahibiz. E, Dünyada ise on ikinci sıradayız arkadaşlar. Avrupa üçüncü sırada bulunuyor. Yani Türkiye'nin önünde yenilebilir enerji sektöründe hala bir büyüme alanı var diyebiliriz. Yani bu bir aslında fırsat diyebiliriz. Ee, bu yenilebilir enerji firmaları da tabii ki bu fırsatın farkındadırlar. Pazar paylarını mutlaka arttırma girişimlerinde bulunacaklardır. Gerek yurt dışında gerek yurt içinde özellikle kapasite oranlarını arttırmanın e, planlarını yapmaktadır. Bu uğurda yatırımlar yapmaktadır. Çünkü önümüzdeki yıllar yenilebilir enerji daha bir öneme sahip olacak sevgili dostlarım. Şimdi Galatawind'ın Erzurum'da, Mersin'de, Çorum'da, Bursa'da, Balıkesir gibi illerde G E S ve R E S projeleri var. Yani görüyorsunuz Türkiye'nin önemli illerinde, önemli bölgelerinde projelerini, yatırımlarını yapmış ve hala daha yatırım yapma girişimleri devam etmektedir. Şirketin halka açıklık oranı yüzde otuzdur. Bence gayet iyidir. Büyük bir oranı şirket elinde tutuyor diyebiliriz. iki bin yirmi beşte yenilebilir enerji sektörünün büyümesi bekleniyor dedik sevgili dostlar. Şimdi şirketin aslında şöyle bir nasıl e, bilançosunda karlılığın düştüğünü, hasılatın gerilediğini aslında şöyle açıklayabiliriz. iki bin yirmi dört yılında Avrupa'da T T F gaz fiyatlarındaki gerileme etkili oluyor.
Ve yurt içinde ise e, H E S e, yatırımlarındaki, yani üretimindeki e, daralmalar ve bunun haricinde enflasyonist baskı ve en önemlisi de e, Galatawind gibi şirketler şimdi dolarla e, kredi e, kredilenmeye gittikleri için ve bu kredilerde de tabii ki e, Türk lirası değer kaybettiği zaman sevgili dostlar, e, dolar karşısında işte bu şirketlere bu şekilde borç e, tarafında bir baskı oluşturabiliyor. Ne oluyor? İşte enerji e, sektörü e, tarafından kredili e, dolar bazlı krediler baskı altına girmiş oluyor sevgili dostlar. Galatawind toplamda kırk iki milyonluk bir e, dövizle kredi anlaşması yapmıştır sevgili dostlarım. Yani bunu Türk lirasına vurduğumuzda aslında iki anlaşması var. Bir kırk iki milyon dolarlık var. Bir de kırk beş milyonluk dolar, dolarlık bir anlaşması var. Sırf yatırımları için bu anlaşmaları yapıyor tabii ki. kırk beş milyon dolarlık yurt dışından, kırk iki milyonluk da yurt içinden oluyor sevgili dostlarım. Ve bunları Türk lirasına vurduğumuzda da yani üç buçuk milyar civarı Türk lirası olarak civarı bir maliyet çıkıyor. Yani bir borç baskısı da var şirkette gördüğünüz gibi. Ama dediğim gibi bu dolar bazlı kredi e, faaliyetleri tabii ki e, şirketin e, iki bin yirmi beş beklentilerine paralel olarak büyüme ve yatırım alanlarında yeni projeleri faaliyete sokma girişimlerinden kaynaklanıyor. Bu güzel bir şeydir tabii ki. Mesela şöyle beklentileri var şirketin. iki bin yirmi beşte Avrupa'da iki farklı firmayla G E S projesi geliştirme planları var sevgili dostlar. iki bin otuz vadeli kırk beş milyonluk A B D e, doları e, kredi kullanılması bundan kaynaklanmaktadır. iki bin yirmi beşte yine beklentiler devam edecektir. Şöyle devam edecektir. İvme, evet, yatırımlarda ve büyümede ivme kazanması bekleniyor. Yurt içi yatırımlarında da üretimlerinde de kapasitesini arttırması bekleniyor sevgili dostlar. En önemlisi aslında üretim kapasitesidir. Siz yaptığınız yatırımlardan ne kadar üretimde yüksek kapasite kullanırsanız o kadar size getirisi yüksek olacaktır tabii ki.
EBITDA e, oranı beklentisinde yüzde yetmiş ile yüzde yetmiş beş arasında e, bekleniyor. Geçen yıl yüzde altmış dokuz virgül on dokuzdu. Yani pek büyük bir fark gibi gözükmüyor ama bu minimum bir beklenti olmuş oluyor. Tabii ki iki bin yirmi beşte enflasyonist ortamın işte Merkez Bankası'nın rezervlerini arttırmasıyla birlikte dolar tarafında oluşacak yurt içi baskılanmayla birlikte tabii ki bu şirketin büyüme hedeflerinde artı bir değer kazandıracaktır sevgili dostlar. Şimdi şöyle bir bilançoya bakalım derim ben. Bu kadar detaylı bilgiden sonra aslında bilançodaki rakamların pek fazla değişiklik göstermediğini ve aslında iki bin yirmi beşin daha önemli olduğunu siz daha iyi anlamış oldunuz diye düşünüyorum. Şimdi dilerseniz bilançomuza şöyle bir bakalım. Evet dostlarım, dönem varlıklar görüyorsunuz işte dört yüz yetmiş bir, bakayım şu dört yüz yetmiş bir milyondan bir milyar altı yüz on yediye yükselmiş. Yani dönem varlıklar güzel ama e, benim için asıl önemli bölge nokta, daha doğrusu hasılattır. Ben hasılatı görmek istiyorum. E, şimdi burada hasılata baktığımda biraz büyüteyim. Evet, daha iyi oldu. iki milyar altı yüz seksen dört milyon, yani kaba taslak yuvarlama rakam olarak iki milyar üç yüz altmış dörde gerilemiş. Bu hasılatın neden gerilediğini söylemiştik. İşte Avrupa'da e, yani biraz videoyu geri sardırsanız aslında görürsünüz. Yani e, o kısmı daha iyi anlarsınız. Neden işte e, hasılat düştü, neden karlılık düştü diye sorular sor, e, sorabilirsiniz. Bunların cevaplarını verdik sevgili dostlar videonun başında. Şimdi rakamlara bakıyoruz. Rakamlar arasında pek bir e, değişiklik yok. İşte dönem varlıklarda artmış, hasılatta e, düşüş var dedik. Evet, bu önemli dedik. Ama aman aman düşüş yok. Yani bir bakıma bir e, stabillik var diyebilirim. Bu stabillik iyidir sevgili dostlar. Çünkü bu e, küresel risklerin oluştuğu, küresel e, tarafta enflasyonların ağır bastığı ki bizim ülkemizde enflasyonun daha şiddetli yönlerini gördük. E, buna rağmen bu şirketler bu hasılatla, karlılıkta stabil kalmaları bence büyük başarı diyorum sevgili dostlar. Evet, bir analist olarak böyle diyorum. Başkaları farklı yorumlayabilir. Aa, şirketin karı düşmüş, aman şirket zarar etmiş vesaire diyebilirler ama içinden geçtiğimiz dönemi unutuyorlar. Yani nasıl bir farklı dönemden geçiyor, geçiyoruz bunu unutuyorlar. Bence bu şirketler böyle dönemlerde ayakta kalmaları, bilançolarında stabil kalmaları, aralarında çok büyük bir fark olmaması bence büyük bir başarı diyorum. Yönetimin iyi olduğunu gösteriyor bize. Risklere karşı şirketin güçlü olduğunu gösteriyor sevgili dostlar. Neyse, devam edelim hemen. Toplam varlıklarda artış var. İşte görüyorsunuz. Yani burada e, hatta duran varlıklara bakmakta fayda var. on iki milyar yedi yüz elli üç milyonluk bir duran varlığınız on üç milyar yüz doksan iki milyona yükselmiş. Yani yatırımlara devam ediyorsunuz demektir. Ee, yükümlülükler tarafında artış var. Çünkü e, dolar bazlı kredi alınmış sevgili dostlar. E, iki bin yirmi dörtte de şirket zaten e, bunun e, şeyini e, negatif tarafını e, çekmiş diyebiliriz. Yani e, Türk lirasının dolar karşısında e, değer kaybetmesi bu dolar bazlı kredilerde e, tabii ki şirkete bir baskı olarak çıkmıştır. Çıkarılmış sermaye beş yüz kırk milyon dedik. Normaldir. Yani bir enerji şirketine göre şu beş yüz kırk milyon bence iyidir. Şirketin zaten kaynakları büyük ve yatırımları da büyük arkadaşlar. O yüzden e, büyük bir rakam olarak görmüyorum ben bunu. Toplam kaynaklar, ona bakmıştık. Hasılat kısmına baktık. Brüt kâra bakmak istiyorum. İşte brüt kârda da yaklaşık yani üç yüz milyonluk bir gerileme var. Yani bence büyük bir rakam değil diye düşünüyorum. Esas faaliyet kârı. Esas faaliyet kârında işte e, bayağı bir e, gerileme var. Hakikaten gerileme var. iki milyar yüz yirmi altıdan bir milyar yüz, yani yarı yarıya düşmüş neredeyse. Bunun nedenlerini de zaten e, saymıştık. E, dönem karı zararı, işte dönem karı zararı bu önemli. dokuz yüz e, milyondan sekiz yüz otuz dört milyona gerilemiş. Yani yetmiş milyonluk bir fark var arada diyebiliriz. Hisse başı kazanç bir virgül altmış altıdan bir virgül elli dörde gerilemiş arkadaşlar. Pek aman aman bir fark değil diye düşünüyorum.
Şöyle bakalım başka önemli bir bölgemiz var mı? Bu, burada önemli bir yer ne var? Ha, bunlar da klasik bilgiler, işte çalışanlara sağlanan faydalar, maddi duran varlık e, çıkışları, krediler vesaire. İşte görüyorsunuz krediler, kredilerin geri ödemeleri burada. Şimdi e, bilançoda dikkat ettiğiniz bir kalem var arkadaşlar. Nakit ve benzerlerinin bir anda e, doksan beş milyondan bir milyar üç yüze çıkmasını gördünüz. Evet, e, çıkıyor çünkü şirket yatırım yapmak için kaynak buluyor. Bu kaynakları kaynaklar da tabii ki dönen varlık kısmında gözükmüş oluyor. Galatawind değerlendirmemiz bu kadar. Eminim ki çok iyi bilgilere sahip oldunuz. iki bin yirmi beşte enerji şirketlerinin de ve yani yenilebilir enerji sektöründe büyü-, büyüyeceğini hesaba katarsak Galatawind gibi şirketlerde yatırımlarını devam edip iki bin yirmi beş beklentilerini olumlu tuttuğu sürece tabii ki biz de olumlu bakacağız derim arkadaşlar. Tekrar yeni bir değerlendirmede görüşmek dileğiyle.